Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte önceki bölümde dediğim gibi tabii ki ne yapıyoruz? Yeni yere taşındık, sadece yatağımız var. Bugün biz bir ev yapacağız. Yani çok orman olan bir yeri seçtim. Şu ağacı kırmayacağım, hatta ağaç ev falan yaparız, onda çok iyi olur. Bu arada şu kovadan süt alacağım durduğun yerde, Allah'ım ya. Süt. Tamam. Böyle şekilde çiftlik falan yaparız. İçeyim şunu, boş kalmasın yani. Ya hatta kova dolu kalsın ya deyip yine de alabiliyoruz. Yine alalım ben. Haha. Neyse. Ben şimdi biraz ağaçtan yapacağım ama taştan da yapacağım bu arada. Benim fırınım vardı, göstereyim şöyle. İki tane fırın aldım yanıma. Fırınları şimdilik nasıl koysam şekil koyayım. Şu şekilde. Bir de şu şekilde. Çok iyi değil mi? Çok akıllıyım. Şu ikisini de crafting table yaparım. Şuraya ve buraya ve şuraya, şuraya ve şuraya crafting table yapacağım. Ama odun topladıktan sonra tabii ki o işler. Orada ben bir balta yap. Odunum yok. Taş getirdim yanımda. İki stek falan taş bırakmıştım ben çünkü orada. Neyse, altınım, demirim var. Bayağı demirim varmış. Tamam. Bir sonraki bölümde madene ineriz. Ondan sonraki bölümde burada şey olmuş. Şey alayım, çaktırmayın. Şimdi ilk kere gelişiyormuş gibi. Şöyle bir crafting table yapalım. İşte bir maden görmüştüm. Oraya gideceğim şimdi. Hadi bakalım. Bir tane daha kıralım. İki crafting table olsun. Oradaki süs gibi üç tane yapmam. Ah, ben bu şeyi ağaç ev yapacaktım. Ne yaptım ben ya? Uf. Odunları kırıp yine koyacağım, merak etmeyin. Şu ağacı kırayım. Onun yerine odunları koyayım. Evet. Mantık. Yani bazen <coughs> böyle mantıksız bir şeyler olabiliyor. Arkadaşlar merak etmeyin, korona değilim. İnşallah. Ve daha çok fena yağmur yağıyor dışarıda. 2 gündür falan aşırı şekilde yağmur yağıyor. Buraya bir ağaç evi yapabiliriz ya. Çok iyi olur değil mi? Ağaç uyumlu olur. Güzel olur. Neyse, şimdi birkaç tane daha odun kıracağım. Şöyle balta yapacağım zaten. Madene ineceğim. Taş kıracağım ama sadece taş kıracağım. Çünkü diğerleriyle uğraşamam. Çünkü balta yapacağım ve burada orman var ya. %50'si gitmiştir. Ama ilerideki taraflara fazla bakmadım. Gidebiliriz bu bölüm. Bu arada bende niye iki yatak, neyse. Arkadaşlarımı falan davet ederim. Onlar da yataksız kalmasın. Bu arada şu aynı yatak. Niye bunun rengi farklı gibi gözüküyor elimdeyken? Süt de içeyim.
Süt ya. Bebek gibi. Tıpkı bebek gibi. Gece daha yeni başladı. Uykumdan uyandım. Aydın. 3 tane yaptım, tamam. Böyle bizim yanında taşıyacağım. Ben bile dediğimi unuttum. O yüzden dedim. Tahtadan mı yapsam? Şu an şey değil mi yani o kadar? Ama tahtadan yapacağım. Dur ben crafting table koyuyorum neredeyse ya. Kaç tane crafting table'ımız var? Hala crafting table harcıyoruz. Ve bu arada zırhları falan size göstereceğim sonraki bölümlerde. Yani bayağı sonraki bölümlerde olması gerekiyor. Bu arada Siri beni şu an dinliyor. Şurada mavi bir şey çıktığında dinliyor oluyor. Ve durup dururken dinleme beni Siri. Bir de şu an Siri açılıyormuş videoda. Siri'nin şeyleri diye video. Sandık da yapalım şöyle. Dur bir al şunu. Loka loka loka. Gamtala mulikam. Şuraya da ikinci sandığı yapacağım ama şimdi uğraşamam. Yani 3 tane crafting table yaparsanız sandıksız kalıyorsunuz arkadaşlar. Yani bu arada benim şarjım bayağı az. Şöyle göstereyim size. Video o kadar uzun olamayacak ama şu an şarjda takılı. Böyle şarj uyarıları falan çıkarsa kusura bakmayın. Yani çıkar mı bilmiyorum çünkü yani çıkarsa dedim ben. Ben ne yapacaktım? Kazma yapacaktım ben. Ay balta yapacaktım. Evet kazma yapacaktım. Kazma mı yapıyorum? Yok ben şey yapıyorum. Aa ben ne yapıyorum ya? Niye ben crafting table açtım? Ben balta yapıyordum. Evet balta yapıyordum. Yok. Ben şey yapıyorum. <laughs> Ben niye şey almadım? Bu arada az önce Enderman sesi duydum. Şu Creeper'lar çok enteresan değil mi? Evet konuşturmadı bizi tabii ki yine. Bu niye benden korkuyor? Yok bunun şeyi öyle yapışımlanıyor. Tamam. Demir kazma yaptık ve taş kazmaya gidiyoruz. Çünkü taşımız yok. Mantığına. Bu arada 7 demirimiz daha var. Zaten maden videosu gelecek diye fazla şey yapmıyorum. Madene gideriz. Eğer ikinci bölüme falan şey olursa direkt ikinci bölüm giderim. Burada ne oluyor? Bunların hepsini sonra alacağım da. Daha dene ya. Uf. Kendimden utanıyorum ya şu an. İpleri sonra hallederiz inşallah. Sen bize kal ip. Benim sandığım vardı. Niye bıraktım bunu? Koş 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 koş. İp gitmeden koş.
Din. Asaplara din. Ala dum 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 kuçala du du dum da du dum. Her şeyi koyuyor. Zaten her şey gereksiz. Yani gereksiz derken şu an ihtiyacımız yok. Yani o anlamda. Kazmayı da bırak. O yaratık gelmeden yani görünmez olmuş bir adam bizi trollüyor gibi. Yani gerçekten köpeğin falan ona saldırmıştı geçen bölümde. Hatta birisi öldü ama diğer ikisi nerede? Zaten taş kazma neyse. İpe koşuyoruz biz. Ben sadece bir şey bırakmam yetiyordu. Benim kafam çok karışık ya. Taşı da bıraktım sanırım. Evet, taşı da bıraktım. Yani öyle düşünüyorum yani. İpi de aldık. Tamam, çok iyi. Almışızdır zaten, bakmaya gerek yok. Bakayım ne dedim. Bu arada o madene girmiyoruz. Önden falan geçiyoruz. Belki daha sonralar vardır. 7. dakikadayız ve daha hala bir evi yapamadım ya. Böyle şey mi? Ve geliriz. Artık akşam da oluyor çünkü. Bu ne biçim bir blok? Oksijen mi istiyor bu? Karataş. Mod paketinde böyle bir şey yoktu. Biz sıçtık arkadaşlar. Biz şimdi nane yemedik mi? Mod paketlerini inceleyeceksiniz ya. Böyle şey mi olur ya? Yemin ediyorum galiba çubuk yok diyedir ya. Çubuk yok diyedir değil mi? Hadi çubuk yok diye olsun. Karataş falan dedi de. Karataş kazmam bu o zaman. O zaman ne oldu? Neyse ben videoyu durduracağım dedim. Hala durdurmadım. Bay bay. Arkadaşlar baltanın bitmesine kaldı. Neredeyse biraz şeylerden, diğer ağaçlardan da topladım. Son olarak buraya geldim ve daha bitti şey tahta dedim. Ve baltamız bitti. Hemen eve gidiyoruz. Bu arada şöyle göstereyim. Hepsinden topladım. Bundan biraz az kalmış. Ondan belki çok geç. Yani ben şimdi şöyle yapmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle yapmak istiyorum. Size de hemen göstereyim. Şu eve geleyim. <coughs> Yay falan yapıyoruz. Tamam. Gerekli değil. Teşekkürler. Şimdi hepsini çeviriyoruz. Zaten bir siteye yakın geliyordur. İnşallah tahtadan. Evet geliyor. Çok iyi. Şimdi size ne yapacağımızı göstereyim. Yani şunları da yapalım. Eve geldik, tamam, şikayet etmeyin de şey de yapacağız.
39 tane tahta gelecek diyor ama 39 tane gelmiyor. İkisi tek 12 tane falan geliyor, yok. 12 tane yok. Evet, 12 tane yok. Bundan da bir tek ve dur tahmin edeceğim. 64 olsun. Bir tek ve 10, 19 belki 28, oha. Düşündüğüm bana. Ha, neyse. Bu arada baltamız bitti, kötü oldu da. Böyle düşünmemiştim ben. Dur, ben böyle düşünmemiştim. Neyse şimdi. Düşünüyorum şu an. Ama geriyi de duymuyorum. Ben zaten biliyorum ya, sabah da geliştiriyorum. Neyse. Kapıyı da sonradan hallederiz. Şunu alalım. Uğraşmayacağım çünkü. Şimdi şunlar şöyle oldu ya arkadaşlar. Dur şimdi. Aha, 2 saattir dur şimdi diyorum ya. Evi yapısı mı var önce anlamıyorum. Tamam diyeyim bir de. Uf, balta ya. Bu arada bu video biraz uzun olacak. Herkese diliyorum. Yok, şunu şuraya koy, şunu kır. Ne kırmaktan vazgeçtim son anda onu ya. Ya yine onu kırdım zaten. Böyle daha güzel gözüküyor. Şimdi arkadaşlar geliyor. Hazır mısınız? Böyle bir şarkı vardı. Böyle açıktan şuraya kadar şey yapıyoruz. Daha büyük olacağını düşünüyordum ben bu arada. Ben daha büyük yapmak istiyordum ama ben fazla büyük evler yapmaya alışkın olmadığım için otomatik kötü. Aa dur, ben bunu niye buraya koydum ya? Diğer yerine koyacaktım. Allah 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 ya. Uf, neyse, bu da küçük bir merdivenimiz oldu. Evet, konuşmayı kaybetmişti. Allah'ım ya. Yine onu derken de. Acaba çatıyı neyden yapacağım? Çatıyı kuş odunundan yapacağım. Son kararı.
Me a question. Aa, koyamadım. Neyse oraya koyup bıraksaydım da. Şimdi şunları kırmakla uğraşmak istemiyorum. Baltam yok. Çok sürüyor arkadaşlar. Ya böyle küçük bir yer ol. Ben niye bunu kırdım? <laughs> Ben niye bunu kırdım? Ne koyuyoruz bunu arkadaşlar? Evet, ne koyuyoruz? Bu arada acaba ikinci katı yapsam mı diye düşünüyorum şu anda. Odunumuz bitiyor bu arada. Aklıma çok iyi, aşırı iyi bir fikir geldi. Şuraları kırasım yok. O yüzden devam ediyoruz. Önümüze bak bak. Yani güzel de. Şimdi aklıma başka bir fikir geldi. Bu daha güzel. Aldım hatta. Kimseyi öldürmeden. Bu arada kimseyi öldürmeden de yok. Aa, bitti. Tüh, tüh. Lanet olsun. Neyse biraz şurada uyuyayım direkt. Ne? Ha tamam. Arkadaşlar gördünüz mü? Ay sohbete bakacaktım. Tamam. Arkadaşlar gördünüz mü? Şimdi ben birkaç kere üst üste bastım. Sadece geceleri uyuyabilirsiniz dedi. Sonra da şey yaptı. Bunlar manyak gibi gülüyorlar bu arada. Birazdan gülecek onlar. Allah'ın cezaları. <laughs> Allah'ın cezaları. Öyle bir video var. TikTok'ta yayınlanıyor. YouTube'da yoktu zaten. Böyle bir şey. Allah'ın cezaları. Arayacak mısın? Aramayacak mısın? Atacak mısın? Atmayacak mısın? 18 yaşında erkek. Allah'ın cezaları. Manyak ya. Allah'ım ya. Bu arada gülmeyebilir misiniz dedim de. Niye olmadı herhalde. Allah'ın cezaları. 18 yaşında ergen. Allah'ın cezaları. Bu arada video bayağı uzun oldu. Odun toplarken bile şey yaptım. Hay canına çok uzun. Hayatımın en uzun videosu kriziydi. Bu arada benim bloğum varmış. Boşuna şey yaptık. Şunları baltamı olunca kıracağım. Oh. Daha ne? Mamma sto facendo un video. Şimdi video çekiyorum diye. Dopo. E poi non ho detto che non voglio fare.
Io non ti ho detto... Vabbè, lascia stare. Sinir oldum. 1, 2, 3. 1, 2, 3. E bana niye eşit gelmiyor? 1, 2, 3. 1, 2, 3. O zaman neyse. Hadi. Mı koysam acaba? Daha iyi bir fikir geldi aklıma. Şöyle. Biraz süslü müslü bir ev olsun da tam ortasında yaptım. Biraz daha büyük olması gerekiyordu ama yoksa olmuyordu. Böyle bir şey yaptık. Meşale. Boşuna mı aldık bilmiyorum. Bu arada evimi yakarsalar çok üzülürüm ya. Troll falan yapıyorlar o kadar. Evimi de yak. Geçen sefer evimi yakmaya çalıştılar yemin ediyorum ya. Onları geri yaptırdım videodan sonra zaten. Yani kaybetmedik arkadaşlar. Hep güçlüyüz biz. <laughs> Neyse. <laughs> Bu da onlara kapak olsun bu video. Ben kendi evimi yapabilirim. Kendi ayaklarımın üstünde durabilirim. Böyle babama kendi ayaklarım üstünde durabilirim diyormuşum gibi. Neyse. Güzel bir şey oldu bu arada bu ev. Sevdim de altını da yapsak mı acaba? Altında dur ya birden telefonuma çarptım şey yaparken. Böyle ekran yamuldu falan. Elim neyse anlatmaya gerek yok onu, saçmalık ya anlatıyorum. Tamam ya. Yeni yaşam evimize hazırız. Bak yeni oluşum noktam ayarlanmamıştı. Ben anlarım. Şimdi yeri şundan yapacağım. Yok ya. Yeri meşeden mi yapsam? Ben bir balta yapacağım bu arada yeter. Videonun sonunda balta yapıyorum yani. Önce yapsaydım daha mantıklı. Dur, hangi kapıyı yapsak ya? Şu kapıyı yapmak istiyorum nedense. Belki eve yakışır falan diye. Beynim bu kapı iğrenç. Şu kapıyı yap diyor. Bu kapı iğrençmiş. Beyaz kapıyı seviyorum ben normalde de. Neyse bu evimizde böyle olsun. Şu altlardan bir yerlere gitmek istiyorum ben. Gitmesini istiyorum ben evin. Ne bileyim böyle kocaman bir ev olsun. Üst katını falan da yapmak istiyorum. Ben hemen halledip geliyorum arkadaşlar. İyi.